Arkadaşlar, herkese merhaba. Renault 9 burodvay sinyal kolu değiştirme. Direksiyonumuzu söküyorsunuz önce. Bijon anahtarıyla sökülebiliyor. Gayet kolay bir şey. Sonrasında sinyal kolu görüyorsunuz. Şu şekil çıkartabiliyorsunuz bunu buradan. Çok da rahat çıkıyor. Yani çok da rahat çıkabiliyor. Bunu çıkartmanız için göstergeyi falan sökmenize gerek yok. Sadece şurada bir tane vida var. Bu vidayı gevşetmeniz yeterli oluyor. Söktükten sonra burada görüyorsunuz soketleri var zaten. Bu soketler çıkıyor. Sonra yenisine soketleri takabiliyorsunuz. Ben değiştirdim tabi. Şimdi vidalarını normal bir şekilde takılıyor. Çok da kolay bir şekilde takılabiliyor. Vidaları 20 tors görüyorsun. 20 torsla sökülüyor. Alyan normal. Şimdi takıyoruz. Tamamen yerine kendisi oturuyor zaten. Bunu da taktık mı? İşlem tamamdır. Şu anda taktık. Sonra burada göstermiş olduğum plastiği yerine oturtuyoruz. Oturdu. Tamamdır. Akabinde bunu yerine takacağız. Şu jikle kablomuz kullanmıyoruz tabii. Ama bunu buraya takıyoruz. Evet, plastiklerini yerine taktık. Şu görmüş olduğunuz sinyal atması için buna dikkat etmemiz gerekiyor. O kadar. Sonra direksiyonumuzu düz vaziyette takıyoruz. Şu an direksiyonumuz düz. Şu şekilde yerine oturtuyorsunuz. Sadece geçiyor zaten. Sonra vidamızı takıyoruz. Sonra bijon anahtarıyla normal sıkılabiliyor.
Korkulacak bir şey yok. Çoğu insan korkuyor. Nasıl yaparız, nasıl ederiz. Şu şekilde güzelce direksiyonu tutup sıkıyorsunuz. Bu kadar. Tamamen bu kadardır arkadaşlar. Sonra kapağımızı da yerine takıyoruz. Kontağımızı açalım. Direksiyon tamamen aktif. Sinyalimiz çalışıyor. Tamamen. Farlarımız yanıyor, uzun kısa selektör.
Öğret bana da aşksız gülmeyi.
Bu kadar basit arkadaşlar.
Ben bilmem ki sensiz.